Selam arkadaşlar. Şöyle 2 dakikalık bir yola çıktım. Şöyle gittiğim yolu size göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. Aşağıları deniz. Şöyle yokuş aşağı iniyoruz. O kadar güzel bir hava ki, o kadar güzel ki mis gibi kokuyor. Adeta nefes alıyorsun arkadaşlar, nefes. Sağda sağlı sollu seralar var. Şöyle zeytin ağaçları var. Şöyle göstereyim. Şurası sera, karpuz serası. Şöyle yürüyelim bakalım. Şöyle yaklaştırabilsem. Şöyle denizi görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel görünüyor. Bulutlu bir gökyüzü. Şöyle aşağıda deniz. Şöyle şurada güvercinler var. Ama onları göremiyoruz tabi. Şöyle yürüyelim bakalım. Şurada üzüm ağaçları. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Size şöyle kısacık bir video yapmak istedim. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.